Evet, düzgün yap. Lan akbili basıyorsun, sen de dön de ki e, otobüs olarak seslen. Ben seni sesleneceğim, evet.
Ben seni sesleneceğim.
Sayın yolcu amca. Sayın yolcu amca. Akbil geçmiyor. Kent kartınız var mı?
Dur zorlayayım geçer o.
Lan kent kart soruyor adam.
Kent kart ne oğlum?
Aa, yeni çıktı amca, yeni çıktı amca.
Otobüsün önü kırıldı, burnu bana döndü otobüsün. Ben bu otobüse iniyorum, kaza yap.
Barış sen dönsene, sen otobüs, sen otobüssün Barış. Barış otobüssün sen, dön.
Ne? Konuşuyorsun ben. Evet. Öyle bir sistem varmış.
Evet, binmişsin gidiyorsun.
Nereye gidiyorsun?
Otobüsten gidiyorsun. Nereye gidiyorsun biliyor musun?
Biliyorum. Bilmiyorum.
Emekli maaşını almaya. Neden maaşını? Çünkü yıl bin dokuz yüz otuz dokuz. Evet arkadaşım gel. Gel. A T M'nin önünde ineceğim de adama.
Daha şimdi bindim ya.
Söyle. Lan lan banka A T M'si.
A T M. Lan lan lan.
Evet bağır.
Lan ben.
Evet yolcu amca. Neden bağırıyorsun?
Yavrum A T M'nin önünde ineceğim.
Tam olarak mevki bildirir misiniz amca?
Zevkle. Yavrum ileride ileride defterdarlığı geçince sağda.
Amca parmakla gösterir misiniz?
Senin canın sağ olsun. Şurada yavrum. Def.
Amca otobüse değil, bana göster.
Kimle müşerref oluyorum?
Diğer yolculardan müsaade iste. Parmağımla gösterdiğim yerde durdurtabilir miyim?
Çok affedersiniz. Eh, Zevat-ı Kerem. Biliyor musun Zevat-ı Kerem ne demek?
Biliyorum, yolcular demek.
Ne demek? Hayır değil. Zevat-ı Kerem izleyiciler demek. Çok özür diliyorum. Ben dur gösterdiğim yerde inebilir miyim?
Ne gösterdiğini bir görelim amca.
Şahsen mi görmek istiyorsun? E, ağzını burnunu kırarım senin burada.
Ya pislik yapma.
Gerçekten.
Gel buraya gel.
Kaçma! Kaçma! İndi otobüsten, çoktan gitti çocuk ya.
Tamam evet. Otobüs giderken, amca yürürken aniden frene basar. Seyirci bas frene. Senin bacakların bu kadar sağlam mı? Hayır.
Üstüme bir şey olmuş benim.
Arkadaşım hayır. Fren yapınca sen bayağı kas tüyü gibi savrulursun. Evet. üç, iki, bir. Seyirci. Lan!
Karbüratörü deleceksin.
Ben de korktum kimse bastonun nerede olduğunu sormuyor diye. Yavrum biraz dikkatli sür ya.
Tamam amca. Pıs.
Hadi. Hadi selamet.
Evet. İnmişsin A T M'nin önünde. Prodüksiyon. Ee, bir tane branda bez bir şey getirin. Ee, şey müzisyen kalk A T M ol. Barış teşekkür ederim.
Ne kadar büyük bir para çekeceğim.
Arkadaşım sen ilgilenme, sen A T M'ye doğru yürü. Ulan kefen demedim. Adama bir şey gir.
A T M'nin devri bitmiş. Bu ne oğlum?
Bir kalem verin de şey A T M yapsın şunu.
Acımayacak.
Arkadaşım şunu A T M çiz.
Önce para yüklememiz lazım.
Arkadaşım. Çabuk çiz çabuk.
Şu güzelliğe bak ya.
Ezgi sen bu arada sahneye gel Ezgi. Ezgi sen bunun ilkokuldan arkadaşısın. Evet. Ne oldu? Sen yaşlanmıyorsun, taş gibisin. Ee, evet.
Teşekkürler.
Ezgi sen bunun ilkokul arkadaşısın. Sen de para çekme kuyruğundasın.
Şu an en hassas yere çalışıyor. Konuşmayalım. Dikkati <laughs> dağılmasın.
Ne yaptın lan?
Ya şu saçma oldu pardon.
Ne yaptın gerçekten?
Tamam çizdim işte.
Ama bazen sahtekarlık yapıyorlar. Onun kart sokma yerine başka bir şey takıyorlar.
Bunlar işte bu kart yeri.
Tamam.
Bunlar nakit çekme, bu da depozit.
O kart yerin depozit ne?
Para da yatırılıyor ya.
Ha, şey kartı içine sokabiliyor musun?
Göreceğiz.
Tamam. Evet. Ezgi senin ilkokuldan arkadaşın. Birbirinizle burada tekrar karşılaşacaksınız. Sahneye iki seyirci al. Onlar da aranızda duruyor. Birbirinizi göremiyorsunuz. Meğersem.
Bayan erkek fark ediyor mu?
Fark etmez. Yaşlı olsunlar yeter.
Yaşlı.
Evet. kırk yaşında yaşlı iki kişi.
E, kırk, kırk yaş üstü. Buyurun beyefendi. Biri daha gelirse.
Abi sizde de kazak var, sonra perişan olmayın ama. Demin Abdullah abi çünkü acil yüz on iki ile götürdük. Nerede o?
Abdullah nerede diyorum, abla el kaldırıyor. Nasıl bir değişiklik bu? Sahne seni bambaşka yaptı. Abi ne haber? Hoş geldiniz efendim. İsminiz ne?
İsminiz neydi abicim?
Salih.
Evet. E, arkadaşım sen en arkaya geç. E, e, Salih Bey en öne geçsin. Ezgi Salih Bey'in arkasına geçsin. E, Tolga ile Ezgi'nin arasına da diğer bey geçsin.
Ee, diğer bey yok.
Tamam gelecek, diğer bey gelsin geçsin.
İşi, işi çıkmış. Ee, evet buyurun beyefendi. Hoş geldiniz buyurun.
Evet arkadaş şey gelin A T M'ye. Salih Bey gelin A T M'ye.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Salih Bey basın. Kart sıkıştı diye bağırın, arkadaşımdan yardım isteyin.
Kart sıkıştı. Kartım sıkıştı. Yardım edin, kartım sıkıştı.
Biraz şöyle mi yapsak acaba? Hah şöyle.
Arkadaşım adam bağırıyor kartım sıkıştı diye.
Orada sıkıntı var, başka A T M'ye gidiyor.
Hayır gel şuraya. Salih Bey koşarak arkadaşımın ayaklarına yapışın. Ne olur kartımı kurtar diye. Evet.
Ne olur kartımı kurtarın, ne olur.
Abi önde iki kişi var, bana niye geldin? Genç kız var önde, o daha iyi anlar teknolojiden.
O genç değil, senin ilkokul arkadaşın o.
Ben liseden sonra mı bu hale geldim? Ne yaşadım ben? Eğitim beni ne yaptı?
Arkadaşım e, hanımlar kendilerine iyi bakınca öyle kalıyorlar.
Ay bu <laughs> ayakları da siyasa. Zamanında alacağım.
Evet. Beyefendi kartınız sıkışmış. Arkadaşım gel yardım ediyorsun. Yardım ediyorsun gel. Yardım ederken e, sen arkanı dön, birbirinizi tanıyacaksınız ama önce tanımayın, tartışın. Evet. Öyle çıkmaz böyle çıkar Ezgi, tartışın. Salih Bey siz ağlayarak şeyi kart yardım edin deyin. Son emekli maaşım.
Yardım edin ne olur. Son emekli maaşım.
Niye? Ölüyor musunuz bir dahaki ay? Allah korusun. Aa.
Ne, ne oldu lan buna?
Öldü.
Ya kalk!
Bana ne, bitti hikaye, öldü.
Arkadaşım. Gel. Salih Bey hiç merak etmeyin, benim çok iyi bir yöntemim var.
Ben biliyorum.
Evet.
Adını nereden biliyor?
Ee, ekranda yazıyor. Kartı sıkıştı ya, ekrana çıktı ismi.
Ve ben buradan görüyorum.
Evet. Gel ulan gel. Her şeyi sorgulamayın.
Salih Bey, şimdi şifrenize bakmaya çalışırken adınızı gördüm.
Salih Bey dön de ki sen benim adımı nereden biliyorsun?
Sen benim adımı nereden biliyorsun?
Şifrenin hemen üstünde yazıyordu. seksen iki on bir. Benim, benim çok güzel bir yöntemim var bunun için.
Evet gel, gel.
E hadi ama beyefendi işimiz gücümüz var burada. Yavaş yavaş bu kadar ne oluyor? Günümüz öldü bitti.
Yavrum tut baston.
Yaşlıya saygı de arkadaşım.
Yaşlıya saygı biraz ya. Şu kalemi de tut.
Bizim zamanımızda, gençliğimizde böyle miydi de aynı okuldan olduğunuz ortaya çıksın.
Şu pantolonu da iki dakika tut ya. Şimdi kart içeride mi kaldı?
Evet.
Şimdi böyle durumlarda şey yazıyoruz ki burada klavyeyi unutmuşum. Bu da şu an ortaya çıktı.
Arkadaşım.
Eh. Yavrum.
Kart içinde kaldıysa hayır hayır.
Ay kart içimde kaldı.
Geçip A T M'nin arkasına arkadan vuruyorsun, önden çıkıyor kart.
<laughs> Uy! Anladın mı niye bunu giydirdiler? Ben şimdi çok özledim. Ee? Şimdi Salih Bey,
Arkadaşım belini kütürdetirsin ya insanların, öyle arkadan sarılıp e, dizinle kalça...
ben yapıyorum bunu, buna.
Evet. Dizinle, dizinle kalçadan kaldırtıp silkeleyeceksin. O arada kart düşecek yere.
Benim kart, benim ana kart düşecek değil mi herhalde?
A T M'nin
Ben nasıl silkeleyeyim onu?
Ya hadi şeyden, Salih'ten yardım al, bir de Murat Bey'den.
Salih Bey, ben böyle tutuyormuş gibi yapayım, siz onu sallayın. Yok yok şaka abi şaka, belin çıkar.
Haydi ne diyorsam onu yapın.
Yapar mıyım sana öyle bir şey? Şimdi bu makinelerde en önemli sıkıntı bunların ana hafıza kartı tam arkada. Şimdi böyle sivri bir şey varsa ben onu bir açacağım.
şunu vereyim.
Sivri sivri o şey yapacak, irite edecek.
Hayır arkadaşım pislik yapma. Ben sana ne diyorsam onu yap. E, şey Ezgi geç öne, salla salla diye komut ver, düşene kadar sallattır.
Hadi beyefendi salla, salla. Ne yapıyorsunuz?
Özel o elin değil mi? Çünkü örtüden ben de anlamıyorum artık. Ben emekli maaşını bırakıp eve dönüyorum ya.
Arkadaşım yapma ne olur.
Beni torun çeksin, torun çeksin.
Arkadaşım tam gıdıkla, o kendi gülerken düşer. Gerçekten gıdıkla.
Senin gerçekten gıdık bölgene ulaşabileceğim mi bilmiyorum. Deneyeceğiz. Nereden gıdık alıyorsun? Bana da tavsiye eder misin?
<laughs> ya ya her yerde dene işte, bulursun.
Huhu! Jackpot. <laughs> Harbiden mi gıdıklanıyorsun sen?
Daha çok gıdıkla.
Ay dağ gibi delikanlıya bak.